Uyur çiçekler pencerede ve bakakalır lamba ışıkla ve bakakalır düşüncesizce pencere. Dışarıdaki karanlıkta kendilerine sır verilmiş içerikleri ruhsuzca gösterir resimler ve duvarlarda kıpırtısız durarak düşünür sinekler. Lamba ışığı eğirir ve çiçekler geceye doğru eğilir. Ve kedi yün yumağını uyumak için köşede eğirir. Ocakta horlar kahve cezvesi arada sırada hazla ve çocuklar yerde oynar sessizce sözcüklerle. Beyaz örtülü masa bekler birini ki adımları çıkmaz asla merdivenleri. Uzaklarda sessizliği delip geçen bir tren açığa çıkarmaz şeylerin gizini. Fakat ondalıklarla ölçer kader saatin vuruşlarını.